Esti marka Ankastre fırınların bu gördüğümüz komutatörünü değiştireceğiz. Değiştirmeden önce sigortayı kapatalım. Sigortamızı kapattık. Bunu değiştirmek için bir tane yıldız tornavidaya, bir tane de böyle bir komutatöre ihtiyacımız var. Bu altı kademelerde komutatörlerde gördüğümüz gibi arkada altı tane bacak olması lazım. Çoğu fırında bu şekilde. Öncelikle şu gördüğümüz dört tane vidayı söküyoruz. Tabii bir elle video çekip bir elle bu işi yapmak çok kolay değil. Bunları söktükten sonra burada gelen kablo renklerini karıştırmamak için önce kablo rengine göre bir şema çizeriz bu şekilde. Ön paneli çıkartmak Ön paneli çıkartmak için bu gördüğümüz sağda iki tane, solda da iki tane vida var. Bunları sökeceğiz. Evet, yandaki iki vidayı söktük. Gördüğümüz gibi iki vidayı söktük. Ondan sonra bu öndeki anahtarın şeyini çekerek yerinden çıkartıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi iki tane vida var. Bunu da sökmemiz lazım. Paneli yanlardan tutarak yukarıya doğru kaldırarak bu şekilde yerinden çıkartıyoruz. Evet. Evet, değiştireceğimiz anahtar burada görüyorsunuz. İki tane vidası var. Onu sökeceğiz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi Vidalarını söktük. Komutatörümüz meydana çıktı. Komutatörün kablolarını karıştırmadan yan yana isterseniz birinden söküp birine takabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi komple renkleri bir yere yazarak o şekilde de değiştirebilirsiniz. Ben şimdi bunu değiştireceğim. Videoya devam edeceğim. Evet, yeni komutatörümüze gördüğünüz gibi kabloları kabloları yerine oturtturduk. Şimdi komutatörü yerine oturtturup testimizi yapacağız. Bu da termostatı bozuk olanlar için, termostatı da buradan değiştirebiliriz. Paneli bozuk olanlar ekranı bu ekran alıp buradan değiştirebilirler. Bu şekilde. Evet. Bu da termostat. İki tane girişi var. Evet, komutatörümüzü yerine oturtturduk. Bu şekilde. Şimdi ön paneli, ön eski komutatörümüz. Bunlar iki senede bir değiştirilmesi gerekiyor. Bu ayaklar e, zamanla esniyor ve yeterince şeyler geçirmediği için fırınımızın bütün kademesi, altı kademeli biliyorsunuz bunlar, çalışmıyor. Evet, işlemimiz bitti. Sigortamızı kaldırdık. Evet, sigortamızı kaldırdık. Şu an ışıklarımız geldi. Denememizi yapalım. Burası sıfır pozisyonu. Termostat.